Selamun aleyküm. Herkese selamlar dostlar, hanımlar, beyler. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? İyisinizdir umarım. Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Aamon Orman oynayacağız. Evet. Aamon arkadaşlar biraz bufflanmış dedik. Gidelim alalım, biraz oynayalım, tadını çıkaralım dedik. Aldık geldik hocam.
Asil bir karakterliğin savaşlarda
Hemen şuraları bir temizleyelim biz hızlıca. Oradaki fight hocam boşa oyalanırız, gerek yok. Hanzo zaten hızlı bir çar. Yani buraları löp löp toplayıp gelebilir, sıkıntı yani. Hatta aslında var ya, oraya gitseydim ben o Hanzo'yu keserdim de neyse olsun.
Zaman
Sıkıntı yok. İlerleyen oyunlarda hocam, ilerleyen oyunlarda. Yani oyunun şu seviyesinde direkt fight yapmanın lüzumu yok. Adamlar 3 kişi zaten oraya toplanmış yeterince. Şurayı alsak hocam, tamam. Bayağı darladılar. Bayağı bayağı bir darladılar. Ama hocam yani
sana bir rehberim.
tamam, şurayı şöyle alabilir miyiz? Tamam, şu arkadaş biraz dövelim. Tamam, harika. Oğlum dur ya. Mesajın sırası mı dostum, bekle. Tam fight'ın ortasında ya. Dur oğlum, bunu kim aldı ha? Oğlum aman diyeyim ha, 4 olamayız. Tam dedim bunu kim aldı? İyi tamam. Oğlum çarpı ben niye attım ya?
Olabilir.
Lan çarpa bastım, o sırada kaplumbağayı gördüm dedim. Aha gitti. Vallahi kaplumbağa fight istiyorsak dostlarım. Yani biraz daha şuna şöyle vurursak. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar Aamon oynayın ya. Alın oynayın. Kafasına tek atmak istiyorsanız. Kankam blue buff'ımı alıp geliyorum. Tamam bekle. Beni bekle. Beni bekle, geliyorum. Sen ama oradan çıkma. Sen oradan çıkma. Kaplumbağa fight yapalım yani. Gelin. Gel gel gel. Kaplumbağaya gel abi. Gel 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 gel. Hızlıca hızlıca gel. Saldır saldır saldır. Geldim oğlum, girsene. Niye oyalanın?
Belki için
Korkma oğlum. Hiçbir şey yapamaz Hanzo Manzo, gel. <clears throat> Evet arkadaşlar, videolarıma bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Sizleri seviyorum. Kanalımız yeni arkadaşlar, desteğe ihtiyacımız var. Desteklerinizi esirgemeyin. Hemen şurada fight'e gidelim. Yetişebilir miyiz hocam? Yetişebilirsek amenna. Yetişemezsek yapacak bir şey yok. Tamam, bunu burada temizleriz. Ardından bunun da kafasına vururuz. Gel abi, gel abi. Harika, tertemiz abi. Bak geldik, topladık burayı, gördünüz mü? Aman oynayın, aman aman salmayın abi. Aman aman güçlü abi. Aman diyeyim abi. Ama bir şey değil mi? Bu bizi burada keser ya. Aha gel gel gel. Hatalı. <laughs> Abi Hanzo'nun enerjisini takip edeceksin. Takip etmezsen keserler dostum. Evet, base atmamızın lüzumu yok. Zaten canımızı birazdan kendi kendine yenileyeceğiz. Nasılmış? Şunu şöyle attık, biraz gölge tonuna geçtik mi kafalarına patlatırız arkadaşlar. Burayı temizleyelim. Ardından şuradan bir gıdığımız görüş versin. Hatta var ya bir tur yukarıya çıksak.
İnsanlar beni ulaşılmaz yaparak.
Yani bilemedim şimdi. Neyse hocam, oraya bir tık tehlikeli, oraya girmeyelim. Aman diyeyim, oraya girmeyelim hocam. Oraya girmeyelim. Hanzo nerede? Hanzo az önce buradaydı. Gelsene bir. Gelsene. Toplan burada. Bekle kankam. O Hanzo buraya gelecek. Elinde sonunda buraya gelecek o Hanzo. Tamam. Tamam. Dur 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 dur. Ben bir enerjimi açayım. Tamam. Çık bir tur. Çık bir tur. Geliyorum. Tamam, o Hanzo artık ölü gibi. Çıktı mı? Çıkmış. Tamam, o Hanzo ölü artık arkadaşlar. Aynen öyle. Kötü oynadı. Kötü oynadı. Yani öyle bu Hanzo oynayışı yok dostum. Lolita'yı da tam kesiyorduk ama arkadaşımızın kalkanı olduğu için çok rahat bir şekilde oradan çıktı. <laughs> Hasar yemiyor ya kalkanını açtığı zaman. Vallahi hocam Aamon oynayın. Gerçekten şu an ormanda çok güçlü. Biraz buff yemiş. Yani gelene geçene gördüğüne tek atıyor arkadaşlar. Acımıyor. Hemen şurayı temizleyelim. Uranüs aşağıda ne alemde? Uranüs iyi. Kendi halinde takılıyor o ikisi. <clears throat> Yani Uranüs aslında Gatut keser de Gatut Uranüs'ü zor keser arkadaşlar.
Ben ailemin gizli silahıyım.
Tamam, Melisa'yı kestiler. Benim gelmeme bile gerek kalmadı. Ben de bunu burada keserim diye düşünüyorum hocam. Hatta şöyle biraz ultiledik. Ama kankam vurmayın da ulti attım da. Adam kule altına gitsin. Hani çıktım derken kafasına ultiyle çakayım dedim de. Allah yapacak bir şey yok. Lunox gelirse bir iki tane kafasına vurur muyuz? Buradan geçmedi. Tamam, problem değil. Buradan geçmediğine göre Lunox burada değildir diye düşünüyorum hocam. <clears throat> Yalnız bir şey diyeceğim. Ben kendi ormanlarımı dönmeyi unuttum. Yani o kadar kill almaya başladık ki artık hani ormanı falan bıraktım. Adamları oynamaya başladım. Ben ormanıma geri döneyim bir tur. Ormanlarımı temizledikten sonra tekrar fightlarız. Valla şu an işimizi yaptık. Herkes iyi oynamaya başladı. Yani güzel oynuyor herkes.
Şeyin ötesinde
Yani ormancı bir tur öne geçirdi mi hocam? Herkesi parçaladı mı? Herkes iyi yapıyor. Mesela Granger şu an 3-1. Gayet güzel hocam. Ama orada işte sen kankam yani 3-4 kişi yani oraya hiç gelmeyecek mi zannediyorsun? Kafana göre niye dolaşıyorsun?
nişanlı
İyi çıkmış en azından. Nasıl çıktın lan oradan?
olabilir.
Helalim var lan. Vallahi helalim var. Kankam seni burada beklesem mi, beklemesem mi onu bilemedim ben Uranüs ya. Biraz o adam şöyle hani kafasını kellesini çıkartabilirsen güzel olur bizim yaşımızdan.
Yiğit.
O adam gelecek bir tipe benzemiyor açıkçası. Gelmiyor. Vallahi Uranüs yapacak bir şey yok. Seninle burada oyalanamayız.
Hemen mide bir gidelim bir tur. <coughs> Change kesti galiba. Aynen öyle. Ben de şunun gölgesini kovalasam. Ardından kafasına bir iki tane çaksam. Nasıl olur? Nasıl olur Hanzo kardeş? Tamam gel abi. Sen cesaret yedin herhalde. Yürek yedin herhalde. Cesaret yedin ne? <laughs> Lunox yürek yedin herhalde kardeşim. Kafana tek istemek istiyorsun. Kuf biraz kolay dostum da. Yani ezdik kankam ya o yüzden. Yani Aamon karşı tarafı hepsini ya. Hepsi cılız benim gözümde. Kimin kafasına vurursak tekleriz. Yani şey değil, kolay olduğundan değil, adamların cılız ve benim ezmiş oluşumdan. Evet dostlar, yani abone olmayı unutmayın. Kaç kere diyeceğiz hocam. Gel bunun kafasına, vur bunun kafasına. Abi şey fark etmez, vur. Vur. Yani tankmış, şuymuş, buymuş hiç fark etmez. Kankam onu tutabilir misin? Tutabilir miyiz onu? Tut onu. Tut onu. Tamam, harikasın. İşte bu ya. Abi adam oynadı şeyi ya. Kufrayı oynadı ya. Oo hocam vurduğu hasara bak. <coughs> Vallahi Lunox'un affı olmuyor arkadaşlar. Adam taradı mı kafanıza kafanıza vuruyor. <laughs> Ne tokat atıyorsun diye. Kufra'nın tokat atma yeteneği var ya. <coughs> Güzel güzel, harika oynuyoruz. Vallahi Aamon arkadaşlar şu an çok zevkli ya. Yani gördüğünüz gibi o kadar gelen geçene tek atıyor ki. Yani bu arada Uranüs kule altı <laughs> katotu kesmiş. Yani adam bela abi ya. Adam bela. Yani ölümsüz. Sürekli bir can yeniliyor. <sighs> Evet arkadaşlar, bu güzel Aamon maçına bol bol like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuraya gidelim. Şurada Hanzo gördüm. Muhtemelen mavisini aldı ve şuralarda bir yerlerde dolaşıyor arkadaş. Hop, şunu burada keselim. Kestirelim. Oo, hocam ben kimden hasar? Ha pardon. Pardon. Şey <coughs> konuşamadım. Bu neydi lan bunun adı? Ha, Lolita. Allah'ım yarabbim, adını unuttum bir an ya. Lolita'ya vurduğumuz için kendimizi dövdük arkadaşlar. Ben ne diyorum, arkadan kim vuruyor bize diyorum. Kimse yok halbuki. İyi güzel. Burada Melisa'yı bir tur daha kestiler. Hocam çok eziliyorsunuz ama ya. Vallahi çok eziliyorsunuz. Ha, biraz toplu oynayın. Ayıp ediyorsunuz ama arkadaşlar. Nerede açtı ultisini? Kule altında açmış. Tamam. Aslında var ya, kule altı girilirdi ona da. Yok, o bir tur canlı yenilemeye gidiyor galiba. Yanlış görmediysem. O zaman biz bir tur burada bekleyelim. Hanzo manzo gelirse kafasına vururuz. Şöyle yapalım. Bunu burada alalım. Hatta bekleteyim şöyle. Tamam dur bir saniye bekle.
Ya gel buraya ama ya. Of. Abi işte Hanzo kaçış yeteneği olduğu için ultisini attığı zaman adam kaçabiliyor çok rahat bir şekilde ya. Ama yani ben de arkadaşlar gelin 2 dakika yardım edin daha. Bu kadar da basit olmayın ya. Change onu keser diye düşünüyorum. Keserler diye düşünüyorum. Hadi. Oğlum hadi. Allah razı olsun. Hadi vur artık kafasına. Tamam çok güzel. Valla kötü öldük ya. Yakışmadı. Yakışmadı hocam. Hıyarlık yaptık öldük ya. Yani şu maçta istesem hocam.
Katledildi.
Yani bir 20 kili rahat çıkartırsınız arkadaşlar. Biraz daha şey oynasanız dikkatli ama. Yani. Gerek yok. Ya uzarsa tabii ki de gerek var ama uzamaz ya. Bitirdik zaten. Şimdi bir lord alırız. İşlerinden geçeriz.
Kuleniz yıkıldı.
<coughs> Melisa devam ederse bu arada ölü. Tamam etmedi, güzel. O zaman biz de burayı alalım. Ardından yukarıyı temizledikten sonra bir bakalım duruma göre. Şurayı da temizleyelim. Yalnız satmayın aman diyeyim. Hani güzel oynuyorsunuz tamam ama satmayın. Bak mesela orada Uranüs kankam ölmez de sen ölürsün mesela. Sen niye giriyorsun ısrarla? Oo şuradan Hanzo'yu gördüm. Görür görmez kafasına atlamaya gidiyorum. Tamam bunu burada keseriz. Tamam bunu da keseriz derken Melisa hocam taradı ya. İlhamım var onun.
Bu da gerçekleşti.
<coughs> Aha.
Takımın bir kule yıktı.
Yine aynı mevzu yaşandı ya. Tam kesecekken ultisini açtı. Ultisinden geri kendine dönünce tabi biraz hasar atamadık. O birkaç saniye hasar yemiyor. O sırada zaten Melisa geldi kesti. En azından Hanzo'ya oyun vermiyoruz yani. <laughs> Allah. Evet hocam. Vur kafasına.
İnsanlar
Geliyorum. Artık bu maçın bitmesi gerek. Lord'a toplansanıza. Bir toplanın acil hadi.
2'de 2.
Hadi bir geliverin hadi. Hadi bir geliverin.
söyledim ama
Ya Lord'a gelin zorlamayın ya. Gelin de şurada bitiriverelim ya. Gerek yok o zaman uzatmanın manası yok yani. Gel. Niye uzatacağız? Gel. Toplan.
Bir kule yıktı.
Toplan.
Öndeyiz.
Gelin. Acil bir gelin hadi. Hadi.
Takımın bir kule yıktı.
Oğlum illa bitirecek misiniz? Vallahi illa bitireceğiz dediler arkadaşlar. Gelmiyorlar. Zor yoldan bitireceğiz diyorlar. Çünkü diyorlar ki karşı rakip çok kötü oynuyor. Biz bu maçı bitiririz diyorlar ve bitiriyorlar da. Ama bir tur artık çıkmanız gerek.
Katledildi.
Çıkmanız gerek ki artık.
Ailenin en
Tamam, bunu da kes. Tamam, bunu da kes. Kes abi, kes. Kim gelirse kes. Kafasına patlat. Aynen öyle. Ya hocam bu kadar. Biri benimle oynasa zaten en başından keserdik de. Vur kafasına. Tamam, çok güzel. Harika bir maç oldu. Tertemiz oynadık. Vallahi güzel oynadık arkadaşlar. Aamon salmayın. Gerçekten şu an Aamon buff'lı ve çok güçlü. Yani alın, zevk alırsınız gerçekten. Şu an en çok zevk alabileceğiniz ormanlardan birisi Aamon. Evet, MVP bizde kalmış. Bir zahmet. %24 hasar vermişiz. Güzel oynamışız. Tüm takım güzel oynadı. Karşı takım yani bayağı ezildiler. Bayağı kötü oynadılar. Elimize sağlık. Videoya bol bol like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın dostlar. Hadi diğer maça geçelim. Evet dostlarım, tekrardan merhabalar. Arkadaşlar Amon'a doyamadık. Bir el daha aldık geldik hocam. Bakalım bu sefer rakip biraz daha dişli gibi görünüyor. Roger, Gus, Mus yani. Bakalım biraz daha iyi gibiler gibi bakacağız artık.
Bir insanın
Oynayışlarına bakacağız. Allah bakalım ya hocam. Aamon boru değil yani hocam. Buff'lı. Eğer bir tık şöyle öne geçirirseniz durdurulamazsınız.
bir söylerin
Gelen geçenin kafasına patlatırsınız. İlk el olduğu gibi. İlk el birkaç öldük ama onlar da saçma ölümler oldu arkadaşlar. Hep de Hanzo'ya oynadığım için yani adam ulti içinde ultisini atıyor. Onu kesiyorsunuz. Ardından döndüğü zaman hasar yemediği için o müddet süresinde de arkadaşı gelip kesebiliyor. Bunu da alalım. Biraz görüşümüz olsun. Tamam. O da bizimle gelsin. Bizimle gelsin. Oğlum dur, Terizla, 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 hop hop hop. Tamam, bunu burada kestiririm.
asil bir
Tamam, harika. Güzel. Hop, hemen gördüm, aldım kilimi hocam. Eğer orayı görmeyip harita takibi yapmasaydım, gelip bunu almaya uğraşsaydım hocam kill elimizden gidiyordu. Güzel, Terizla'yı kestik hocam. O harika oldu. Geliyorum. Geliyorum, az dayanın kardeşler. Az dayanın. Geliyorum. Geliyorum ula. Roger nereye gidiyor? Tamam, oraya gitti. <coughs> Gus'un canı azmış. O zaman biz de Franco'yu oynayalım. Ne iş? Franco artık bu saatten sonra ölüsün kankam.
ailenin en yakın ve gizli silahı.
Ama biz de ölüyüz ya. Yanlış oynadım. Hay senin var ya. Oy oy. Oğlum burayı ben toparlardım ya. Kötü oynadım. Yemin ediyorum kötü oynadım ya.
Belki de tüm bunlara
Moskova'da öldürttük. Kendimizi de öldürttük. Sattık ya. Vallahi benim hatam, özür dilerim ya. Vallahi kötü oynadım. Oğlum şu an çok kötüyüm ya. Lan yeteneği gene ota bastım. Hay benim şu ota basmalarıma. Ya elinle kontrol at işte yani adamın üstüne ya.
Of. Roger'a kilitlendim. Tamam mı? Ardından kule altına atlayınca ondan sonra kule altına gittik. Kule hasarı yedik derken arada kaldık falan.
Ailemin üzerimdeki laneti
Zırt zırt öldük yani. Ne yapayım? O adamı şu an öne geçirdik yani. İyi olmadı bu ya. Moskova bir tur daha öldü. Vay arkadaş ya. Harbiden vay arkadaş ya.
Sadıktır.
Yani
Düşman kaplumbağayı katletti.
kaplumbağayı da verdik. Tamam ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Biz oynamayalım.
2'de 2.
Tamam, bunu kestik, çık. <sighs> Vallahi şöyle hatalı oynadım mı çok canım sıkılıyor arkadaşlar. Hani toparlanır. Tabii ki de elbette ki toparlanır. Yani toparlanmayacak bir şey değil ama yani satmak hoşuma gitmiyor ya. Şu an o bir kere ölüm benim canımı sıkıyor yani. Öyle abi yani. Neden öldüm ki mesela? Ölmemem lazım. Moskov çok darlıyorsun kankam, yapma, kurbanın olduğum yapma ya. Ya oğlum biraz kendine sahip çık. Mesafeni koru. Bak mesela Roger hepsi orada yani. Niye zorluyorsunuz oğlum? Zorlamayın.
Düşman seri katile bağladı.
Ben zorlamayın dedikçe var ya bunlar.
2'de 2 attı.
Eğleniyor musunuz?
Oğlum ölüyorduk neredeyse lan. Vallahi ölüyorduk.
Takım arkadaşın katledildi.
Roger. Roger geliyor, geliyorum. Tamam, sıkıntı yok, problem değil. Roger Allah'tan erken aldım da. Ultim yokken Roger'ı kesebileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Ki o da bu taraftan gelmedi. O zaman biz bir tur Layla'ya gidelim. Layla'yı kestirdikten sonra tekrar aşağı bir yere döneriz hocam. Franco Layla'yı oynamak isteyecek mi? Bilmiyorum.
Benim hak ettiği tek şey doğrudur.
Tamam, bu arkadaşı kestirdik.
Geri çekil.
Oo çok güzel. Oğlum o alev atışı nasıl hasar atmadı ya? Canı çok azdı. O alev atışını vurması lazımdı ya. Neyse problem değil. Dediğim gibi arkadaşlar ya toparlanır. Toparlanmayacak bir şey değil. Elimizde Aamon var ama hata yaptım mı hoşuma gitmiyor yani açıkçası. Hem de hiç hoşuma gitmiyor. Kankam onu ben bir tur alabilir miyim? Teşekkürler. Salsaydın iyiydi ama. Ama kankam gelin, Allah Allah. Ya gelin, arkada 3-4 kişisiniz. Bir gelin ya. Kurbanın olayım, bir gelin ya.
2'de 2.
Tüm hasarı ben yedim arkadaşım ya. Ya geri çık. Sal kaplumbağayı. <coughs>
Ben ailemin hem dükü hem de gizli silahıyım.
Tövbe yarabbi ya. Tövbe tövbe estağfurullah Allah. Hıyar gibi oynuyorlar ya. Hıyar hıyar. Tam bir hıyar bunlar ya.
Duygular bir insanın en zayıf.
Ya. Hacım bir dur sen de ya. Ya videonun ortasında da aramayın. Nasıl denk getiriyorsunuz ya? Aramayın da. Allah Allah. Videoyu gelip buluyorsunuz. Nasıl beceriyorsunuz bilmiyorum ya. Normal zamanda kimse aramaz. Video çekiyorum ya. Gelen geçen arar ya. Mesaj atar.
Katil. Kadar.
Bak kes şurayı. Yukarıya gitmemiz lazım çabuk.
Takım arkadaşın katledildi.
Onun kafasına patlatırım ben de.
Sadece
Kuleniz yıkıldı.
Hocam buraya ne yapılabilir?
Bir düşmanı katletti.
Tamam bunu kestirdik. Abi Roger orada. Tamam sıkıntı yok. <coughs> Aslında Roger'ın kafasına patlatacaktım da neyse.
ben Ejderha dünyasına bir rehberim.
Gel abi buraya. Çabuk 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 çabuk. Gel gel gel. Allah nerede söylüyordum ya. Nerede söylüyordum ya.
Takımın bir kule yıktı.
Kus tehlikeli abi. Kus tehlikeli. Oğlum bir durun da. Bir durun da. Allah Allah. Yemin ediyorum hepsini şimdi arayacağı tuttu ya. Çık. Kus da oradaymış bak gördünüz mü? Kus da oradaymış. Gıdık görüş ver bakayım Gus buralardan. <coughs> Buradalarda değil galiba aynen. Görüş vermediğine göre.
Takımın bir kule yıktı.
Tamam sıkıntı yok. O zaman şu aşağı ormanı bir temizleyelim ardından.
Belki de tüm bunlar için.
Yukarıya çıkalım. Ya oğlum maç zaten ayrı bir sinirlendiriyor.
Takımın bir kule yıktı.
Üstüne var ya videonun ortasında arıyorlar ya deli oluyorum ya.
Ailemin yıkılmaz.
Bir durun da bir durun 2 dakika durun ya. Ya videoyu mu buluyorsunuz anlamıyorum ki ya. Temizle şurayı.
Düşman katledildi.
Gıcık kaptım ya. <coughs> Neyse sıkıntı yok. Ben onları bir şekilde kapatırım ya.
Biz Paxley'lerin olmayı hak ettiği yer burası.
Ne yapayım yani. Allah Allah. Allah Allah. Yürü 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 yürü. Saldır saldır saldır.
Tamam, kendini öldürdün dostum. Hata. Kendini öldürdün yani. Salak saçma işler yapmayın. Aslında bir tur lord aldırabilirim de. Hocam yok ya. Eksiyiz. Şimdi Gus gelir. Tek yeriz. Mek yeriz kafamıza. Gerek yok hocam. Gerek yok.
Takım arkadaşın katledildi.
Layla'yı bir tur beklesene burada dostum. Belki gelir o. Biraz hararetli bir arkadaşımıza benziyor. Gelmedi. Tamam, sıkıntı yok.
İnsanlar beni ulaşılmaz bir gölge olarak görüyor.
O zaman var ya ama gitmiş, mide gitmiş ya. Mide gitmiş.
Kuleniz yıkıldı.
Mide gitmeseydi. Bloğunu keserim tek başına. Oo hocam parçaladı adam, kesmez olur mu ya?
Katledildi. Takım arkadaşın
Kes şunu. Of. Yemin ediyorum ucu ucuna kurtardık. Adam bir de gitmiş oraya pusu atmış ya. Allah'ın belası. Terizla buraya gelir mi? Terizla.
En şanlı ailenin
Terizla.
katledildi.
Terizla, Terizla, Terizla.
Takımın bir kule yıktı.
Terizla nerede?
Kuleniz saldırı altında.
Çıkmış mı? Çıkmış ya. Ah be oğlum, ne ara çıktın?
her zaman
Devam etsene işte, kule var burada. Niye devam etmedin? Kusu nasıl kestiğimi gördünüz mü arkadaşlar? Yemin ediyorum adam bir de oraya pusu atmış. Kafamıza tek yiyebilirdik. Yiyorduk da neredeyse de Allah'tan yanlış oynadı. Son anda kestik o adamı.
savaşlarda ikinci bir şans vermem.
<clears throat> Ya hani <clears throat> ölsem bile kesmiştim, hani hasarım ona ultiyle yeterdi ama ölmemin manası var mı? Yok, ölmeyelim.
Katledildi.
Şurada Roger'ın Blue'su varmış, bunu alalım.
2'de 2.
Ardından yukarıya bir gitsek mi ya da buraya pusu atsam mı? Onu da tam emin değilim. Bir gidelim ya bir tur. Şurada bekleyelim. <coughs> Burada bekleyelim.
Takımın bir kule yıktı.
Of, verdiğim hasara bir bak.
Bir kule yıktı.
Verdiğim hasara bir bak ya. Lord'a gelinsenize bir tur Lord alalım, erken bitirelim arkadaşlar. Niye uğraşıyoruz? Gel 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 gel. Lord sen de uçup durma be. Gel şuraya.
En şanlı ailenin
Gel abi.
Düşman katledildi.
Tamam, onu kestiler. Lord'a toplansanıza ya. Alo. Bir geliverin hadi.
Kana susamış.
Bir geliverin dostum. Hadi bak burada Lord beni kesecek yoksa. Gelmiyor musunuz? Oğlum Lord'a öldüm lan. Gelin şuraya bir.
Kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Allah Allah. Lord'u oğlum niye bu kadar güçlendirdiniz Lord'u ya? Adam Lord'u ölecektik lan. Bildiğin şaka gibi. Hemen şurayı alalım. Devamında ormanımızı toplayıp hemen hızlıca fight'a katılmamız lazım. Gel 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 gel, şunu da al. Çabuk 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 çabuk. Al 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 al. Al abi al abi al abi. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bu videoya bol bol like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Her zaman arada hatırlatmak istiyorum. Çünkü yapmıyorsunuz arkadaşlar, üzüyorsunuz beni ya. İzliyorsunuz izliyorsunuz. Agam ondan sonra kaçıp gidiyorsunuz. Ayıp oluyor arkadaşlar. Evet, fırtına çıkmışlar, önermişler. Önerdiklerse oynayalım hocam.
her şeyin ötesinde
Şuraya Layla gitsem.
Olmayı hak
Onu kestirsem. Tamam. Çok güzel. Harika. Bunu da kestiririz hocam. Oyna. Tamam. O da güzel. Taşlaştır mı girmiş o? Evet, taşlaştır girmiş. O yüzden o kadar cesaretli o arkadaş. Aksi takdirde cesareti takdire şayan. Tamam. Sıkıntı yok. Moskova niye öyle bir oyun yapma gereği duydu ki? Ben şu an üzüldüm onun adına.
Takımın bir arkadaşı katledildi.
Sen ne yapıyorsun lan? Çaresiz işte o da ne yapsın? Bitirebilir miyim? Bitiririm ya. Bitir abi. Gerek yok uzamasına. Bitir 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 bitir. Oyna abi. Tamam. Çok güzel. Elimize sağlık. Evet arkadaşlar. İlk başta biraz hatalı oynadık. Yani direkt celallenmeyin. Oğlum nasıl oynadın falan demeyin. Devamını izleyin. Biraz kötü oynadık. Devamında toparladık hocam. Elimize sağlık. Hızlıca şöyle hasarımızı vesaire gösterelim. MVP yine bizde kalmış. 11-2-2 oynamışız. %22 hasar vermişiz. Elimize sağlık. Diğerlerinin de eline sağlık. Her ne kadar midimiz kötü oynasa da ellerine sağlık. Sıkıntı yok. Evet dostlar, videoya bol bol like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.